Çok çeşit var. Ben karar veremiyorum ya. Ha, bak bunlar güzel. Masalara koyarız. Ucuz da. Hı. Ya şu 32 parça yemek takımlarının fiyatına bak ya. Hayır, başına Balıkesir'in alan kodunu koysam karşıdan annem açar yemin ediyorum.
Vallahi hala daha insanlar böyle şeylere para vermek zorunda kalıyor ya. Değil mi?
Vallahi öyle Demirciğim. Yani bunları koyuyorlar vitrine, senelerce orada bekliyor. Hayır, 32 parça ne ya? Ev mi diziyoruz yoksa otobüs bekleme yeri mi belli değil.
Sen bana demirci mi dedin?
Ne zaman?
Demeyecek.
Ne alakası var oğlum? Ne alakası var sanki konumuz o mu şimdi? Ver şunu yerine koyalım Allah. Ver de koyalım yerine. Kırıldı. Eyvahlar olsun. Ne kadardı kim bilir.
Ya kızım bir panik yapma. Bir tane kupa altı üstü. Ne olacak öderiz yani.
Öder miyiz? Kuruş hesabı yapıyoruz burada, nasıl ödeyeceğiz?
Yasemin Şampiyonlar Ligi kupasını mı kırdın? Allah'ını seversen neyse öderiz. Deli misin kızım sen?
Kimse görmedi. Hadi çaktırma be.
Dur trivale trivale.
Sevda, 12'liyi versene.
Bekleyin siz bekleyin. Şu dilim bir açılsın o zaman göstereceğim ben size anahtarı.
Bana bak sen kavradın bu işi ha. Vallahi helal olsun.
Aa. Sevda'nın ne işi var burada?
Herkesin işi çıkınca ihale bana kaldı. Sen boş ver şimdi onu da. Senin ne işin var burada? Ne oldu?
İşten erken çıktım.
Ee?
Sen yemeğe gitmemişsin.
Hayırdır Ayşen? Beni kontrol etmeye mi geldin buraya?
Yok canım, ne alakası var? Geçiyordum.
Buradan.
Ha, evet. Buradan geçiyordum işte. Öyle. Şehnaz.
Neyse neyse boş ver. Çok da mühim değil zaten. İyi geldin madem görevi sen devral. Sevda'yı da al eve gidin. Ben akşam Uğur'la buluşacağım. Hadi.
Yürü Sevda.
Senin parmağına ne oldu?
Seni ilgilendirmez.
Doğru. Haklısın. Beni hiç ilgilendirmez.
E hani? İyi görünüyorsun. Var mı bir sıkıntın? Hazırlanmamışsın Ateşciğim.
Lafa tuttular beni. Şimdi 5 dakikada hazırlanıp hemen gelirim.
Tamam hadi bekliyorum.
Tamam.
En iyi takım almışsın yenge. Tebrik ederim. Eltiyi görümceyi çatlatır bu. Aa, bu çatal bıçak seti çok sağlamdır. 7 yıl garantisi var. Hangimizin 7 yıl sonrası belli ki, değil mi? Yarınınızın ne olacağı belli değil. Düşünsenize. Evliliğinizin ikinci yılındasınız ve enişteyi bir kadının yanında basıyorsunuz. Ne olacak? Boşanacaksınız tabii. Ama bunun garantisi devam edecek. O kadar kalitelidir yani.
Ne diyorsun oğlum sen?
Enişte ben olanı söylüyorum. Yani bu kadını aldatma, değmez.
Psikolojik misin oğlum sen? Ne diyorsun ya? Neden bahsediyorsun?
Abi erkeksin. Yani gönlün kayar. Evliliğini yakma bence.
Oğlum ben sevdiğim kadını aldatacak adam mıyım lan dingil?
Sen biraz önce sevdiğim kadın mı dedin?
Yasemin sen hayırdır ya? Dil kurumu müfettişi misin sen? Bunu mu dedin, onu mu dedin diye. Hayır yani ben sevdiğim kadın derken illa seni mi kastediyorum?
Aa, kim bu gizemli kadın?
Oğlum bak seni böyle parçalar parçalar bölerim, dıt dıt diye geçiririm buradan. Bak dıt dıt diye parasını da ödemem ha.
Şaka yaptık enişte, kızma.
İşte şimdi. Hadi çıkar hesabımıza şarap çanağı falan, beni sinirlendirme. Hadi ne ödeyecekse ödeyelim.
Bunu da hesaba dahil ediyoruz.
Aa, bu ne ki canım? Hem de kırık.
Şöyle gelin. Lütfen buyurun. Gelin gelin.
Aa, olmuştu öyle bir şey evet ya. Bardak diye biz çok önemsemedik o. Ya alın geçirin bundan ne kadar ki zaten.
120 lira.
Ne? Ne lan bu? Takı diye mi takacağız düğünde oğlum? 120 ne?
Ancak şanslısınız. Bu kupa için yeni evlere özel %70 indirim var.
Oğlum biz evlenmeyeceğiz diyorum sana sen.
Diyor ki yani şimdi evlenmeyeceğiz. 6 ay sonra evleneceğiz.
Tabii tabii. Bak pasaport isteyen falan bir arkadaşın olsun. Yabancı ülkeden gelir onunla da evlenir. Her türlü evlenir, sorun olmaz.
<laughs> Kafanı bir kafa atacağım. Geçir sen onu, indirimi de geçir.
Ya gerçek aşksan?